Merhaba arkadaşlar, bugün baklava yapacağım. Kızarmış klasik Türk, Türk baklavası evde yapılan. Evet, önce malzemelerime geçeyim. Gördüğünüz gibi çok güzel. Malzemelerim say. Önce hamurumu yoğurmak için yarım kilo kadar un, birazcık sıvı yağ, margarin, birazcık tuz, bir çay kaşığı, bir yemek kaşığı da yoğurt. Bununla ılık suyla hamurumu yoğurayım. Diğer malzemelerimi sonra. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şimdi bezeleri ayırayım. Bir saat kadar dinlendirdim hamurumu. Hamurumu dinlendirdim bir saat kadar. E şimdi bezeleri ayırayım. Evet arkadaşlar, on beş beze oldu. Bunlar bir tanesi iki tane iki yufka yapar onu. Açıldığı zaman iki kat sereceğim onu bir, bir yufkayı. Ee, ve içerisinde ceviz, üzerine de erik döktüreceğim, tereyağı, nişastayla açacağım. Tepsimi yağladım. Şimdi başlayayım. Hı, şimdi kapat. Durakla kezdim. Durakla. Çektim. Evet, bir bezeden iki tane, aşağı yukarı üç tane çıkıyor. Üç yap. Üç yufka. Kapat. Bezelerimin yarısını açacağım. Ceviz, cevizini yarısını açtıktan sonra üzerine diğer yarılarını açıp dök, e, yapacağım. Yani ortasına bir sıra ceviz serpmiş olacağım. Keseceğim.
Kapattım. Evet. yedi beze açtım. Cevizini koyayım.
Ama sona doğru yaklaştıkça o size güç veriyor.
Maratonda koronavirüs önlemlerine de dikkat ediliyor. kırk iki kilometreyi koşan sporculara bitiş çizgisinde maske veriliyor.
Maratonuysa.
Yağı da erittik. Köpüğü duru, durusundan, köpüğünden koymayın üzerine. Evet, yüz doksan derecede altı üst kızarana kadar pişecek. İyice tepsinin kenarlarından açılacak. Evet arkadaşlar, dört bardak dört bardak şeker koydum şerbeti için. altı bardak da su kaynatıp şerbetini yapacağız. Önce eritelim. iki dilim de limon atacağım.
Trabzon kendi evinde oynuyor. Ee, sürpriz olursa zaman bu evde olsa beraberlik olur ya. Beraberlik sürpriz zaten sonunda.
Evet, baklavamız pişti. Ee, şerbet de kaynattım. beş dakika soğudu. Ee, ve şerbetleyeceğim. Baklava tamamen soğuktur. Biri sıcak, biri soğuk yani.